Ülkemiz 2 haftayı aşkın süredir yangınlarla mücadele ediyor. Peki yangınlarda kullanılan yeni teknolojiler neler? Yangınlarımıza ne tür araçlar müdahale etmekte? Yangın söndürmede büyük önem taşıyan yangın filosunun bulundurduğu araçları detaylı olarak sizler için araştırdık. Rusya tarafından üretilmektedir. 14 saniyede 12 ton su alabilmekte ve maksimum kalkış ağırlığı 37 ton 200 kilogramdır. B-200 amfibik bir uçaktır. Yani hem karaya hem de suya iniş ve kalkış yapabilmektedir. Diğer amfibik yangın uçaklarının dışında basınçlı bir gövdeye sahip olan B-200, navigasyon ve uçuş kontrol sistemi sayesinde zorlu hava koşullarında gece gündüz kullanılabilmektedir. Türk Hava Kurumu filosunda yer alan Canadair CL-215 söndürme uçağı ilk uçuşunu 1967'de yaptı ve 1969'da yangın söndürmeye başladı. Türk Hava Kurumu filosuna 2009 yılında 9 adetle katılan CL-215 4900 litre su taşıyabilmektedir ve maksimum kalkış ağırlığı ise yaklaşık 20 tondur. Canadair'ın daha büyük versiyonu CL-415 ise 6410 litre su kapasitesine sahip. İlk uçuşunu 1993 yılında gerçekleştiren CL-415, 1994 yılında yangın söndürme hizmetine başladı. Bu iki uçak da amfibik uçak olarak geçmektedir. Büyük alanda oluşan yangınlar için Global Süper Tanker en uygun araçtır. Çünkü yangın söndürmede kullanılan en büyük hava aracıdır. Maksimum kalkış ağırlığı yaklaşık 400 ton olan Global Süper Tanker 74.200 litre söndürücü sıvı taşıyabilmektedir. 120 ila 240 metre irtifada saatte 260 km hızla 5 km uzunluğunda bir sahaya söndürücü sıvı dökebilen Global Süper Tanker'in menzili 13.500 kilometredir. Japonya üretimi olan bu amfibik uçak Avrupa ve Kuzey Amerika'da yangınlara karşı mücadelede yaygın olarak kullanılıyor. 15 ton su veya yangın söndürme sıvısı taşıyabilen ShinMaywa, su haznesini göl veya denizden yaklaşık 20 saniyede doldurabiliyor. Maksimum hızı saatte 580 km olan yangın uçağı 4700 km menzile sahip. K-32 ağır yük taşıma özelliğiyle dikkat çekiyor. Saatte 260 km hızla uçabilen helikopterin menzili ise 650 kilometredir. K-32'ler kabin içinde 3700 kilogram, ekstra olarak da 5000 kilograma kadar yük taşıyabiliyor.
Orman yangınlarında kullanılması için Orman Bakanlığı tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nden kiralanan 2 adet CH-47 Chinook tipi yüksek kapasiteye sahip yangın söndürme helikopteri ilk defa Türkiye'de yangın söndürmede kullanıldı. CH-47 Chinook helikopterleri taşıdığı 23.133 litrelik devasa sepetleriyle yangına hızla müdahale edebiliyor. Rusya yapımı yangın söndürme helikopterinin su kapasitesi 2,5 tondur. Bu helikopterler su ikmali yapılabilecek su kaynaklarının yanında 400 ila 1200 ton kapasitesi olan havuz ve göletlerden de su ikmali yapabiliyor. Ağır yük taşıma kapasiteli Sikorsky S-64 helikopterleri yangın söndürmek için en uygun araçlardandır. Gövde kısmı boş olan helikopter 10 ton su taşıyıp yangına söndürücü sıvı ve köpük sıkabiliyor. Yaklaşık 22 metre uzunluğunda ve 6 metre yüksekliğindeki helikopter su haznesini denizden yaklaşık 30-40 saniyede doldurabiliyor. Türkiye'de uzun yıllar kullanılan helikopter gövdesine uygulanabilen çeşitli modifiyelerle kurtarma operasyonlarında 30 kişi taşıyabiliyor veya 11.250 kilogram ağırlık kaldırabiliyor. Yangınla mücadelede yerli insansız hava aracı yani İHA görev yapıyor. Baykar Savunma Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, 6 adet Bayraktar TB2'nin orman yangınları ile mücadelede kullanıldığını bildirdi. Dikey iniş kalkış yapabilen Türkiye'deki ilk insansız helikopter Alpin, Manavgat'ta meydana gelen yangında yüksek çözünürlüklü termal kamerasıyla hem gece hem de gündüz yangınlarda tespit, erken müdahale, lojistik destek, yangının yönünün ve erken müdahalenin tespiti, nereye müdahale edileceğinin belirlenmesi gibi konularda itfaiye ekiplerine havadan görüntü sağlıyor. Titra Teknoloji AŞ tarafından geliştirilen Alpin, tek kuş ile dikey iniş kalkış yapabilmesinin yanı sıra yakıt dahil 160 kiloluk yük taşıyabilmekte. Alpin, doğal afet durumlarında keşif, gözlem, gıda, ilk yardım, faydalı yüklerin transferinde görev yapabiliyor. Doktor İlkay Altıntaş, laboratuvarlarında yapay zekadan yararlanarak yangınları önlemeye yönelik öngörü analizleri geliştirmektedir. Bu doğrultuda yangınların sebep olduğu yıkımı en aza indirmeyi amaçlıyorlar. Çalışmalar kapsamında gerçek zamanlı uydu görüntüleri, rüzgar modelleri, hava durumu ve daha pek çok veri kullanılıyor. Yangınların başladıktan sonra nasıl yayılacağını, insanların yaşadığı yere ne kadar yaklaşabileceğini hızlı bir şekilde tahmin etmek ve daha büyük tehlikeleri önlemeye yönelik öngörülerde kullanılıyor. Böylelikle bir yangın sırasında itfaiye yetkililerinin kaynakların nereden kullanmaları gerektiğine ve hangi alanları tahliye edeceklerini belirlemelerine yönelik daha doğru kararlar alınmasına katkı sağlanıyor.
Stanford Üniversitesi toprak ve çalı nem seviyelerini ayrıntılı bir şekilde haritalayan bir model geliştirdi. Bir yangının nerede tutuşacağını ve nasıl yayılabileceğini tahmin etmek, arazide ne kadar yanıcı bitki bulunduğu ve bu bitkilerin kuruluğu hakkındaki bilgiyi sağlıyor. Orman kuruluğunun takibi risk altındaki alanları ortaya çıkarmaya ve yangınları öngörmeye yardımcı oluyor. Kaliforniya Berkeley Üniversitesi'nde Türk bir mühendis tarafından kurulan Kushi Robotics'in geliştirdiği bir robot, yangın alanına gönderilip üzerindeki kameralar sayesinde itfaiyecilere yangının detaylarını aktarıyor. Termit 3 adındaki drone dakikada 2500 galon yani yaklaşık 9464 litre su pompalayabiliyor. Alüminyum ve çelikten yapıldığı için insanlar için çok tehlikeli alanlara rahatlıkla gidebiliyorlar. Yangın söndürme uçaklarının maliyeti ve azlığı göz önünde bulundurulduğunda dronların yangın söndürmede kullanımı ve tercihi daha fazla artabilir. Videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.